Merhaba arkadaşlar, bugün solunum konusunu işleyeceğiz. Solunum konusu fotosenteze göre birazcık daha karışık. O yüzden size böyle bir sayfa hazırladım. Ee, her şeyi koymaya çalıştım. Önemli olan her şeyi e, özet geçmeye çalıştım. İlk hedefimiz bu sayfa üzerinden gideceğiz. E, konuya e, genel bir bakış açısı kazandırmaya çalışacağım size. Daha sonra yine klasik kitabımız, kitabımıza döneceğiz. Kitabımızda tek tek okuyarak e, ayrıntıları öğreneceğiz. Şimdi öncelikle şunu söyleyelim. Tüm canlılar solunum yapar. Tüm canlılar solunum yapar. Eğer biri solunum yapmıyor, yapmıyorsa anlayın ki o artık canlı değildir. Ölmüştür. Ya da herhangi bir nesnedir, zaten canlı değildir. Yani e, masa, sandalye gibi bir şeydir. Dolayısıyla bilmemiz gereken ilk şey tüm canlıların solunum yaptığı. E, peki neden solunum yaparız? Yani amacımız ne? Amacımız enerji üretmek. Bakın. Amacımız enerji üretmek. Canlılar solunum yapar çünkü enerji üretmek için. Enerjiyi neden kullanırlar? Nerede kullanırlar? Tüm yaşamsal faaliyetlerini yönetmek için. Yani örneğin solunum, boşaltım, sindirim, yürüme, görme, düşünme ya da e, bir bitkinin güneşe yönelmesi, boyunun uzaması, yaprak dökmesi, e, bu tür e, faaliyetlerin hepsi yaşamsal faaliyetlerdir ve bunları gerçekleştirebilmek için enerjiye ihtiyaçları vardır. Bu enerjiyi de soluk alıp vererek, yani solunum yaparak sağlarlar. Peki nasıl? Ee, onu da buraya yazdım. Bakın takip edebilirsiniz. Burada e, besinleri parçalayarak, yani biz enerjiyi besinleri parçalayarak e, temin ederiz. Ne kadar fazla besin parçalarsak o kadar fazla enerji elde ederiz. Ve iki çeşit solunum var. Yani biz iki çeşit solunum, yani biz besinleri iki şekilde parçalarız. Ya oksijenle ya da enzimle. Oksijenle parçaladığımız besinler oksijenli solunuma girmiş oluyor. Besinleri eğer oksijensiz parçalarsak, enzimlerle parçalarsak işte o zaman oksijensiz solunum olmuş oluyor. Yani iki çeşit solunum var. İki, iki çeşit biz besinleri iki, iki çeşit olarak parçalayabiliyoruz. Birincisi oksijenle, diğeri enzimlerle. Aradaki fark oksijen, oksijenle parçaladığımızda oksijenli solunum diyoruz. Besinleri enzimle parçaladığımızda ise oksijensiz solunum diyoruz. Çünkü oksijen kullanılmamış oluyor. Aradaki farka, farklara bakalım. Şimdi oksijenli solunum mitokondride gerçekleşiyor. Mitokondri organeli altıncı sınıfta görmüştür, görmüştünüz, hatırlarsınız belki, enerji üretirdi görevi. Oksijenli solunum mitokondride gerçekleşiyor. Oksijensiz solunum ise sitoplazmada gerçekleşiyor.
Oksijenli solunum besini çok fazla parçalayabiliyor. Çok ince ayrıntıya parçalayabiliyor ve ondan karbondioksit ve su elde ediyor. İşte o yüzden oksijenli solunumda çok enerji üretilir. Çok fazla enerji üretilir. Oksijensiz solunumda ise az enerji üretilir. Diyeceksiniz ki ben niye az enerji üreteyim ki? Kim oksijenli solunum yapar ki? Yani neden fazla enerji elde etmeyeyim? Neden oksijenli solunum yapmayayım? Şimdi şöyle düşünün. Biz büyük bir canlıyız. Milyarlarca hücremiz var. Organlarımız var bir sürü ve hepsi küçük hücrelerden oluşuyor. Ve onların çalışması için hepsi için enerji gerekiyor. Ama bir de tek hücreli canlılar var. Yani sadece bir bakteri düşünün. Maya mantarı düşünün. Tek bir canlı. Yani benimle onu kıyaslarken e, kıyaslamanız imkansız enerji ihtiyacımız olarak. Benim kendimi kaldırmam, yürümem bile büyük bir olayken onlar minicik bir canlı. O yüzden de daha az enerjiye ihtiyaç duyabiliyorlar. O yüzden bu tür canlılar, çoğunlukla tek hücreli canlılar oksijensiz solunum yapmış oluyorlar. Çünkü daha az enerjiye ihtiyaçları var. Şimdi oksijenli solunumumuzu inceleyelim. Oksijenli solunum aslında fotosentez denkleminin tam tersi. Fotosentezi hatırlayın. Havadan karbondioksit alıyordu, topraktan su alıyordu ve e, ışık ve enzimlerle klorofilde birleştirip besin ve oksijen yapıyordu. İşte bu da tam tersi. Bakın glikozu alıyor. Glikoz, e, glikoz dediğimiz e, şey besin. Besini oksijenle parçalayarak karbondioksit ve su el, e, elde ediyoruz. En sonunda da enerji. Enerjinin e, diğer adı A T P olarak söyleniyor. A T P molekülü enerji elde edildi, A T P elde edildi diye söyleniyor. A T P'nin açılımı adenozin trifosfat. Adenin e, organik bazı var, üç tane fosfat var, bir de riboz şekerimiz var. Bunu kitapta ayrıntılı işleyeceğiz. Burada ayrıntılı yazmadım. Şimdi yani nefes aldığınızı hayal edin. Derin bir nefes alın diye. İçinize oksijen aldınız. Bu oksijen alveollerinizden geçti, kanınıza, kanınızda hücrelere dağıldı ve kanınızda besin vardı. Bu besini parçalayarak mitokondride ne çıkarttınız? Karbondioksit ve su buharı. Unutmayın, su buharı. Ee, ve en sonunda da bu sayede enerji üretilmiş oldu. Bu enerjiyi hücrelerimizin içinde enerji üretiliyor. Çünkü enerji molekülü büyüktür. E, hücrelere giremez. O yüzden hücrenin içinde yapılması gerekiyor. Aşağıda da bunun denklem şeklinde olanını verdim. C altı H on iki O altı biliyorsunuz basit şekerdi. Oksijenle yaktım. Bir yanma reaksiyonu gerçekleşti. Karbondioksit, su ve A T P elde edildi. Bakın buraya da otuz sekiz tane A T P yazmışım. Çünkü oksijenli solunum sonucu otuz sekiz A T P üretiliyor.
E, ama oksijensiz solunum sonucunda iki A T P üretiliyor. Arada on dokuz kat fark var. Birinde otuz sekiz A T P, ötekinde iki A T P. O yüzden de, e, inanılmaz bir fark olmuş oluyor, görüyoruz zaten. Oksijenli solunumda bir gaz çıkışı var. O gaz çıkışı da karbondioksit, ağzımızdan çıkan oksijeni, oksijen gazını alıyoruz ve karbondioksit gazını geri veriyoruz. Şimdi gelelim oksijensiz solunumumuza. Oksijensiz solunum iki çeşittir. Diğer adı oksijensiz solunumun diğer adı fermantasyondur. Fermantasyon. İki çeşit oksijensiz solunumumuz var. Birinin adı etil alkol fermentasyonu. Diğerinin adı laktik asit, e, fermentasyonu. E, adları böyle çünkü birinden etil alkol oluşuyor, o yüzden adına etil alkol fermentasyonu demişler. Diğerine de laktik asit oluştuğu için laktik asit fermentasyonu demişler. İkisindeki yine amaç ne? Enerji üretmek. Unutmuyoruz, solunumun amacı enerji üretmek. Ama burada oksijen olmadığı için bu, e, bu sefer şeyi, besini enzimlerle yakıyoruz, parçalıyoruz. Enzimlerle parçalıyoruz ama enzimler oksijen kadar etkili olmadığı için, küçük parçalara ayıramadığı için daha az enerji üretiyoruz. Glikozu örneğin etil alkol fermentasyonunda glikoz enzimler yardımıyla, e, ayrılmış, karbondioksit ve etil alkol oluşuyor. Ve sonunda yine A T P yani adenozin trifosfat oluşmuş oldu. İki tane A T P'miz var. Buradaki dikkat etmemiz gereken şey, bakın yazmışım, gaz çıkışı var. Bunu çok soruyorlar. Mesela bir tane deney yapıyorlar. E, ağzı kapalı bir tane kap. Birkaç bir şey karıştırıyorlar. Sonra diyorlar ki işte, e, gaz çıkışı olduğu gözlenmiştir. İşte gaz, bir balon koyuyorlar uc-, ucuna. İşte, e, balon şişmiştir diyor mesela. Siz diyorsunuz ki aa, balon şiştiğine göre bir gaz çıkışı olmuş. Gaz çıkışıysa iki tane, e, zaten üç çeşit e, solunum vardı. Biri oksijenli solunum, iki tane de oksijensiz solunum. Bunlardan oksijenli solunumda, e, ka-, bir gaz çıkışı oluyor, karbondioksit. Bir de etil alkol fermentasyonunda gaz çıkışı oluyor. Demek ki diyorum ki gaz çıkışı olduğuna göre bu bir laktik asit fermentasyonu değil. Çünkü laktik asitte gaz çıkışı yok. Bakın inceleyelim. Glikozu yine enzimlerle yaktım. Bu ikisinde farklı enzimler kullanıyor. O yüzden de farklı sonuçlar açığa çıkıyor. Glikozu enzimler yardımıyla parçaladım. Ve laktik asit, e, açığa çıktı ve bir de enerjimiz açığa çıktı. Yine iki A T P. Dikkat, gaz çıkışı yok. Bunda gaz çıkışı yok. Kimler etil alkol yapabilir? Maya mantarları. Etil alkol fermantasyonu yapabilir dedim. Maya mantarları, bazı bakteriler. Mesela üzümlü sirke yapmak. Üzümden sirkenin oluşması, şarabın oluşması. Bazı, e, şeyde laktik asitte de bazı bakteriler. Mesela hatırlayın süt, sütten yoğurt yapılması. Laktik asitin diğer adı yorgunluk asitiydi. E, asit ve bazlarda öğrenmiştik.
Yani özet geçmek gerekirse tüm canlılar solunum yapar. Amaç enerji üretmektir. Enerjiyi besinleri parçalayarak üretiriz. Besinleri de iki çeşit parçalarız. Biri oksijenle, biri oksijensiz. Yani enzimle. Dolayısıyla oksijenli, e, oksijenle parçalanan oksijenli solunumdur, mitokondride olur. Oksijensiz parçalanan oksijensiz solunumlar, yani fermantasyon olmuş oluyor. Oksijen bizim yaptığımız şey, nefes alıp veriyoruz. Biz oksijen alıp karbondioksit ve su veriyoruz. İşte biz oksijensiz solunum yapıyoruz. Oksijen, oksijenli solunum yapıyoruz. Oksijensiz solunumu çoğunlukla küçük minik maya mantarları, bazı bakteriler gibi canlılar yapar. Daha az enerjiye ihtiyaç duyan e, şey canlılar yapar. Ayrıca biz bazen mesela bazı hayvanlar ya da insanlar çizgili kaslarımızda laktik asit fermantasyonu yapabiliyoruz. Mesela düşünün, koşuyoruz, çok fazla koşuyoruz, koşuyoruz. Çok fazla o zaman enerjiye ihtiyacımız var. Enerjiye ihtiyacımız olunca oksijenli solunum çok yapıyoruz. Yani hızlı soluk alıp vermeye başlıyoruz. Ama bu bir zaman sonra yetmeyebiliyor oksijenli solunum hücrelerimize. O zaman çizgili kaslarımız laktik asit fermantasyonu yapmaya başlıyor. Yani enerji sırf azıcık da olsa enerji elde etmek için besini enzimlerle yakmaya başlıyor. Ve e, çizgili kasların çevresine laktik asit dağılıyor. Ve birazcık enerji üretmiş oluyor. Ama burada bir sıkıntı var. Laktik asit biliyorsunuz ki yorgunluk asitiydi. Bu yorgunluk asiti vücuda e, beyne sinyal gönderiyor. Diyor ki yoruldun artık dur. Bu sayede biz de yorulduğumuzu anlayıp duruyoruz. Şimdi e, bundan sonra kitabımıza geçeceğiz. Genel bir bilgiyi edindiniz diye düşünüyorum. E, kitapta da pekiştirmiş olacağız.